Herkese merhaba. Para Analiz ekranlarında iki haftalık aranın ardından yeniden beraberiz. Doktor Cüneyt Akman'la ekonomi gündemini konuşuyoruz. Cüneyt Bey merhabalar, nasılsınız?
Merhaba, iyiyim Sinan Bey. Siz nasılsınız?
Teşekkür ederim, sağ olun. Cüneyt Bey, hızlı bir gündem var. Bugün isterseniz dövizdeki hareketliliği konuşalım. Uzunca bir süredir TL değer kaybediyor.
Olur.
Esasında baktığımızda Merkez Bankası'nda ve ekonomi yönetimindeki değişikliğin ardından başlayan bir süreç vardı ama son haftalarda biraz daha hızlandığını görüyoruz. Dünyada ne olduğuna da baktığımızda TL'nin diğer gelişmekte olan ülke para birimlerine göre negatif ayrıştığını da görüyoruz. 8.55, 8.56, 8.57 seviyelerini gördük bugün bu yayını yaptığımız saatler itibariyle. Önümüzdeki saatlerde hareketlenebilir tabii ki. Ancak son durum bu. Siz nasıl değerlendiriyorsunuz? Ne oluyor döviz tarafında?
Önce bir safsata demeyeyim hadi de çok kullanılan bir klişeye değineyim. Yani dolar veya işte döviz gördüğü fiyatı unutmazmış. Böyle bir şey yok tabii. Yani çünkü hiçbir fiyatın hafızası olmadığı gibi döviz fiyatının da hafızası yok. Hafızası olan bizleriz. <laughs> Bizler gördüğümüz fiyatı unutmuyoruz. Şimdi problem şu. Bir tane problem var aslında. Çok problemi sayarım da dünyadan kaynaklanan meseleler var şimdi tekrar tetiklenmiş olmasını. Onları konuşuruz. Ama bir tane problem var. Türkiye enflasyonu düşürmeye niyetli değil. Mesele bu. Türkiye'nin enflasyonu yüksek çıktığı müddetçe, yani %5 ve altına inmediği müddetçe döviz yukarıya doğru gider. Bunu tutmaya çalıştığınız takdirde şu veya bu yöntemle tutulabilir. Rüzgar sayesinde yurt dışından birazcık daha fazla para gelebilir. İşte ne bileyim siz bazı fiyatları yönlendirirsiniz, bazı zamları yapmazsınız falan filan. Bu misliyle ileride daha hızlı döviz artışına sebep olur. Başka hiçbir şey olmaz. Dolayısıyla saçmalıktır aslında. Sadece seçim kazandırmak için falan yapılan işler. Türkiye geçmişte bunları çok yaptı. Bunun da sebeplerinden biri, Türkiye sürekli karşılıksız bir likidite yaratıyor. Ve aynı anda da verimliliğini yükseltmek için sanayide hiçbir şey yapmıyor. İhracatta şu anda bir artış gözüküyor. Sebebi biraz döviz kurundaki hareket ama daha çok yurt dışında Arz sıkıntılarından dolayı yurt dışı ithalatçılar nereden ne bulurlarsa alıyorlar. Türkiye'de o sayede bazı mallarını daha rahat satabiliyor. Dünyada böyle bir şey var. Herkes stoğa çalışmaya, bulduğu malı almaya falan çalışıyor. Çünkü pandemi dolayısıyla bir şey var. Arz sıkıntısı var. Yüklemelerde sıkıntılar var. Türkiye bazı pazarlara daha yakın. Bu avantajları kullanıyor. Ama bunların hepsi geçici. Şimdi mesela muhtemelen önümüzde bir şey olacak. Büyüme açıklanacak. Amerika bile birinci çeyrekte %6'nın üstünde büyüdü. Muazzam destekler falan veriliyor orada. Türkiye'de yüksek bir büyüme çıkacak. Fakat bu yüksek büyümenin altında ne bir verimlilik artışı var, ne başka bir şey. Büyük ölçüde baz etkisinden kaynaklanan, pandemiden kısmi çıkışın yani ümidiyle ve dediğim gibi biraz da ihracatın da şeyiyle, desteğiyle bir sanayide yükselme var. Dünyada da zaten hizmetler hariç sanayide bir kuvvetlenme var her yerde. Fakat bu bizi ileriye taşıyabilecek bir büyüme de değil. Yani bunların hepsi sıkıntı. Türkiye bir dönüşüm yapmaya niyetli de değil. Yani hani o meşhur yapısal reformlar, yapısal reformlar neymiş yapısal reformlar falan denilen hadise. Gerçekten de yapısal reformların ne olduğunu tartışmak gerekiyor bu arada. Çünkü o da hani herkesin başka bir şey anladığı bir konu. Ama hani Türkiye'nin bir dönüşüm programı yok ortada. Günü idare etmekten başka hiçbir tasası yok. Ama günü idare etme imkanı artık kalmıyor. Hem her yerde denizin sonu geldi, hem de dünya artık bize günü idare ettirecek avantajları eskisi gibi sağlamayacak. Yani 2000'li yıllardan, 2002'den, 2003'ten sonra dünya muazzam bir likidite imkanı sağlıyordu gelişmekte olan ülkelere. Bu şeyleri vardı. Bir arka arkaya gelen sebepler, yani 2000'lerin başındaki dot-com krizinden sonra, yani internet krizinden sonra tekrar likidite kanallarının açılması, efendim orada gelişmekte olan ülkelere göre gelişmiş ülkelerde faizlerin hakikaten enflasyonla beraber çok düşük seviyelere gelmesi sonucunda bazı paraların daha yüksek faizli gelişmekte olan ülkelere gitmek istemesi, sermaye akımlarının çok rahat bir hale gelmesi o yıllar içinde ve böylece rahatlıkla gidebilmeleri, eskiden de isterlerdi de o kadar kolay gidemezlerdi. Dolayısıyla bu bir şeydi. 2008 krizinden sonra da büyük bir 1929 depresyonu korkusu nedeniyle inanılmaz bir likidite yaratıldı. O da bunu besledi. Böylece yani 2002'den başlayarak 2021'e, yani hadi diyelim yaklaşık 20 yıldır dünyada bizim gibi ülkeler açısından şahane, fevkaladenin fevkinde <laughs> Bülent Ersoy'un deyimiyle bir para bolluğu dönemi yaşadık. Böylece işte har vurup harman savurarak büyük ölçüde ama sahte bir başarı öyküsü yaratıldı. Şimdi onun faturası geliyor bir zamandır. Gitgide bizim milli gelir dolar cinsinden düşüyor. Dolar da sürekli artıyor, döviz. Şimdi ama bu hani Sayın Cumhurbaşkanı dedi ya, durun daha bunlar iyi günleriniz dedi bir şeye. Muhalefet liderine çok tuhaf bir laftı doğrusu. Şimdi böyle dışarıdan bakan biri de bize bakar der ki durun bakalım bunlar sizin daha iyi günleriniz. Çünkü daha yurt dışından açıkçası ciddi bir başka sorun henüz gelmedi. Bakın Türkiye'yi hedef alan falan spekülasyondu, manipülasyondu, saldırıydı falan bu tür şeylerden bahsetmiyorum. Olay şu. Geçenlerde Amerika reverse repo, yani ters repo şeyleriyle para çekmeye başladı. 400 milyar civarında para çekti. Halbuki 120 milyar civarında nicel genişleme dolayısıyla tahvil alımı yapıyor idi. Şimdi bu bir kere bir şey getirdi. Sıkıntı getirdi. İkincisi Biden, Amerikan başkanı tarihte görülmedik, daha doğrusu bir tek İkinci Dünya Savaşı sırasında görülmüş olduğu bir şey açıklıyor. Yani bütçe açığı ve yıllarca sürecek bir bütçe açığı. Değil mi? Bunlara şey yapıyor.
Hı hı.
Bunun sonucunda bir de galiba farklı şeyler var. Yani Amerikan Merkez Bankası ile Hazine Bakanı da eski Merkez Bankası Başkanıydı.
Hı hı.
Dolayısıyla ayrı tellerden çalıyorlar sanki. Eski Merkez Bankası, şimdiki yeni Hazine Bakanı Janet Yellen ikide bir bazen özür diliyor, geriye alıyor sözünü ama bakıyorsunuz 3-5 gün sonra tekrar benzer bir şey söylüyor. Bu faizler çok düşük falan diyor. Şimdi bütün bunların etkisi yan yana geldiğinde Amerikan faizlerini yükseleceğine dair bir şey var. Yani beklenenden önce harekete geçeceğini Fed'in dair bir düşünce var. Çünkü işsizlik şeyleri de çok, başvuruları da çok düşük geldi. En azından pandemi sürecine göre düşük geldi.
Hı hı.
Bunlar yan yana koyduğunuzda iki tane şey çıkıyor. Bir, dünyada yeniden bir enflasyonun başlayıp süreceğine dair. Amerika'da özellikle. Halbuki 1990'ların başından, 80'lerin ikinci yarısından hatta sonra 90'ların başından demek daha doğru olur. Enflasyon neredeyse sıfırlanmıştı ve 2020'ye kadar da bu böyle geldi.
Evet.
Bu büyük bir menkul kıymetlerde patlama yarattı borsalarda. Halbuki bütün 1970'ler berbat geçmişti. Şimdi enflasyonlu yıllarda.
Hı hı.
Bu menkul kıymetlerdeki yükseliş bizim gibi ülkelerin menkul kıymetler vasıtasıyla da borçlanabilme imkanlarını sağlamıştı. Fakat bu o borçlardan kaçışın aynı zamanda çok kolay olduğu bir alan anlamına geliyordu ve şimdi bu kaçışları görüyoruz. Yani eskiden devletten devlete borç alırkeniz veya banka sendikasyon kredilerini, bunlar o günübirlik piyasa hareketlerinden o kadar etkilenmez. Ama şimdi etkileniyor. Yani dünyadaki değişimin evvelce bize iyi işe yarayan gelişmeleri <coughs> bugün aynı gelişmeler terse sonuç veriyor. Bir başka konu daha, yine dünyada enflasyonun, belki bu ABD enflasyonunun şimdiki hızlı çıkışı, %4 küsürün üstüne çıkışı muhtemelen geçici bir hal olacak ve bir düzeltme yapacak. Fakat enflasyonun bundan sonra da devam edeceğine dair bir başka kanaat var. O kanaat de iki tane şeye dayanıyor Amerika'da. Bunlardan birisi ilk defa quantitative easing denilen, yani nicel genişleme denilen işte 2008'den sonra başlamış olan o hadise parayı bankacılara veriyordu. Ve menkul kıymet alışıyla. Bu paranın bir şeyle kısa devreyle yeniden Merkez Bankası'na gitmesiyle sonuçlanıyor idi. Veya borsalara. Dolayısıyla halkın eline doğru dürüst para geçmediği için enflasyon yaratmıyordu. Fakat bu yeni uygulama, Biden'ın uygulamaları doğrudan doğruya halkın eline şeyi veriyor, parasal genişlemeyi ve aynı zamanda dikkat edin parasal genişleme de artıyor. Halbuki nicel genişleme dediğimiz dönemde geniş para arzı artmıyor idi.
Hı hı.
Yeterince artmıyor idi. Yani Amerikan Merkez Bankası para basıyordu ama toplam bankalar para yaratmadığı için doğru dürüst para arzı stabil kalıyordu. O da enflasyona yol açmıyordu. Şimdi bakın yol açacak böyle giderse ve Biden 10 yıllık bir şey açıkladı. Dolayısıyla hani bu 1-2 yılda geçip gidecek bir şey değil. Eninde sonunda enflasyon şimdi bir parça geri gelse bile diyelim ki Haziran, Temmuz falan gibi ondan sonra tekrar devam edecek. İkincisi, bakın dünyadaki şeyin enflasyonun sıfırlanmasının en büyük şeyi sebebi 1,5 milyar nüfuslu Çin'in son derece düşük ücretleriyle çalışan Çin nüfusunun piyasaya açılmış olmasıydı. O sayede çok düşük şeyler oldu. Çin malları ortaya çıktı ve bütün dünyaya yayıldı.
Hı hı.
Şimdi bakın böyle bir ucuz Çin ileride olmayacaktır. Eskiden 35'te biriydi bir Çinlinin maaşı Amerikalının maaşına, işçiye göre. Şimdi 5'te biri ve daha aşağı iniyor. Yakında neredeyse işte yarısı kadar falan olacak. Artık ucuz Çin mallarını eskisi gibi göremeyeceğiz. Yuan isteseniz de istemeseniz de bir müddet sonra, ya Çinliler istese de istemese de değerlenecek, değerlenmeye başlıyor. Bunun getirdiği başka sorunlar ortaya çıkacak. Bütün bunların hepsi Türkiye açısından ciddi vahim sonuçlar doğuruyor. Peki bizim yönetimimiz bununla ilgili herhangi bir fikri, geleceğe ilişkin şöyle şöyle şeyler yapacağım diye bir düşüncesi var mı? Türkiye neyle uğraşıyor şu anda? Türkiye işte Sedat Peker'in videolarıyla uğraşıyor. O da büyük bir rezalet tabii, içeride söylenenler falan. Ama gelecekle ilgili en ufak bir fikri olmadığını düşünen dışarıdakiler açısından bakıldığında Türkiye'de böyle bir ülke. Yani bir ikinci şeyi de belki söyleyerek kısaca bitireyim. Bakın, bir ülkenin parası olmayabilir. Fakat mesela o ülkeye insanlar sempati duyuyordur.
Hı hı.
Bu önemli bir şeydir. Yani diyeceksiniz ki ya kapitalist dünyada ne sempatisi? Öyle değil. Yani bütün dünyada bu böyle. Bazı ülkeler daha az sevilir, bazı ülkeler daha... Şimdi turist bile gelirken biraz daha sevilen bir ülkeye gider. <laughs> Yani iki ülkenin de parası aynıysa, yani teklif ettiği ücret, o zaman daha sevdiğiniz bir yere gidersiniz, değil mi? Yatırımcı bile az çok böyledir. Şimdi Türkiye son dönemde dünyada en antipatik ülkelerden biri haline getirildi. Bunu dışarıda biraz teması olan herkes görür. İkincisi, paranız yoktur ama iyi politikalarınız vardır. Der ki içerideki ve dışarıdaki yatırımcı veya bırakınız yatırımcıyı, halk, vatandaş der ki ya şimdi kötüyüz ama iyi olacağız. O zaman herkes biraz daha çalışır, herkes biraz daha tasarruf eder, herkes biraz daha yatırım yapar kendince. Ama tersini düşünürseniz, ya mesela bizim hiç iyi bir politikalarımız yok, durum da daha kötüye gidecek derseniz, herkes ona göre davranır ve bu gerçekten durumu daha kötüye götürür. <laughs> Paranız yok, sempatiniz yok, antipatiniz var daha çok. Politikalarınız yok. Peki olabilir, bunların hiçbirisi yok ama iyi bir liderliğiniz vardır. Dersiniz ki ya bak bu insanlar İleride o politikaları da koyacaklar. O parayı da bulacaklar. Hani meşhur laftır, Mustafa Kemal'e denmiş ki efendim ordumuz yok. <laughs> Kurarız. Paramız yok ama <laughs> işte, buluruz demiş. Ya bunun gibi. Ve bu şartlar altında 10 yıllık büyük bir harpten çıkmış bir ülke demiş ki ya bu adam yapar bak. Veya bu insanlar yapar. Dolayısıyla işte yedi düveli yenmişsin o günkü. Hani klişe lafla söylüyorum ama doğrudur yani. Niye? Hiçbir şeyin yoktu ama bir güven vardı. E şimdi belki AK Parti'nin ilk kuruluşunda falan böyle bir yapıyı bu liderlik de kullandı. Bence haksız yere kullandı. Çünkü öyle bir kapasitesi yoktu. Ama o kapasitesinin olmadığını şimdi artık kendileri dahil biliyor. Yani AK Parti'nin içinde gizli bir oylama yapılmış olsa, bu dediğim soruları sormuş olsa, yani muhalefette yapılan oylamayla aşağı yukarı aynı sonucu verir şu anda. Yani <laughs> muhalefet partilerinde bir gizli oylama yapın, anket yapın, bir de AK Parti'de yapın. Ya durum nedir falan diye, her ikisi de kötüdür sonucunu verecek. Yani kendi liderliklerine bence kendileri de çok güvenmiyorlar. Bu Türkiye için de iyi bir şey değil. Yani iktidar partisinin liderliğine güvenilmiş olması iyi bir şeydi aslında. Dönün Merkez Bankası'nda bir gizli anket yapın. Deyin ki ya Merkez Bankası başkanının veya yönetiminin gelecekte Türkiye'de finansal istikrarı ve parasal şeyi, enflasyonu daha doğrusu durdurabileceğine yakın zamanda inanıyor musunuz? Anket eğer gizli yapılmışsa ben size söyleyeyim %80'i Merkez Bankası çalışanlarına inanmıyoruz diyecek. <laughs> Şimdi bu bile böyleyken artık düşünün milletin halini. İşte asıl problemlerimiz bunlar. Gerisi teferruattır. Yani dünyada büyük bir fırtına yaklaşıyor. Fakat bizim tekneyi yönetenler ya şu yelken bezlerini bir yamalayalım, direği biraz düzeltelim. Ya bir de buraya işi bilen bir kaptan alsak. <laughs> Bizimkisi pusulayı kullanmayı bilmiyor. Ekonomi yönetimi için söylüyorum yani. <laughs> Ondan sonra demesi lazım değil mi? Ya da biraz biraz limana yanaşalım bari. <laughs> Bunları yapmayan, ya merak etmeyin biz halledeceğiz diyen bir şey var. Merkez Bankası Başkanı bugün açıklama yapmış. Elimizdeki bütün araçları kullanacağız. Ne demek Allah aşkına bu? Bir kere elinizdeki, yani şöyle mi demesini beklerdiniz? Yok arkadaş biz bazı araçları kullanmayacağız. <laughs> Yani ne Yani boş bir ifadeyi kullanmanın kendisi problemli. Hiçbir şey söyleme o zaman. Ya da çok somut bir şey söyle, değil mi? Yani o da acemi bir Merkez Bankası Başkanı, zaman içinde alışır diye ümit ediyorum. Ama işte gördüğünüz gibi bir dizi sorunla karşı karşıyayız. Yani küresel sorunlar var. Küresel sorunların içinde Amerika Birleşik Devletleri'nin kendi içinden kaynaklanan ve tekrar yakında yeni küresel sorunları oluşturacak gelişmeler var. Ve bir de tabii bizim kendi felaket iç sorunlarımız var. Bakın bu, evet, son bir cümle söyleyeyim de bu faslı kapatayım gerçekten.
Cüneyt Bey.
O da şu.
Tabii ki.
Şimdi deniliyor ki ya işte bütün bunlar oldu, dolar arttı. Ama dikkat edin, dolar aslında birkaç gün önce ilk hareketi yaptığında bütün gelişmekte olan ülkeler Amerikan dolarına karşı değerleniyordu. Bir Türkiye hariç, bir de galiba şey hariç, Güney Afrika mı? Yani şimdi o zaman sormak lazım. Herkes değerlenirken siz niye düşüyorsunuz? Demek ki bende bir acayiplik var diye bir dönüp kendinize bakmak lazım. Evet, buyurun.
Son olarak şunu sormak istiyorum. Tüm bu çizdiğiniz yaklaşan fırtınaya karşın işte Türkiye'nin ekonomi yönetiminden söz ettiniz. Türkiye'nin iç sorunlarından söz ettiniz. Bir de son dönemde artan siyasi tansiyon var, artan siyasi risk var. Bu esasında bu fırtınaya bizi daha da hazırlıksız bir halde yakalayacak gibi gözüküyor, değil mi?
Evet, orada Cumhurbaşkanı'nın olumlu bir açıklaması oldu. Haziran 2023'ten önce seçim yok dedi. Bu piyasa açısından olumlu, yani Türkiye açısından olumlu mudur bilmiyorum ama piyasa açısından olumlu bir ifade. Doğru çıkarsa tabii. En azından biraz daha vakit. Çünkü aksi takdirde 2022'de bir seçimin olma durumu seçimden önce bizim hükümetlerimizin adettendir yaptıkları. Onların hepsi enflasyonu yukarıya doğru çıkaran ve sonuçta döviz kurunu patlatmaya yol açan anormal parasal genişleme ve bankaları kredi verdirmeye zorlama, devleti yeni yükümlülükler altına sokan şeyler yapmak. Dolayısıyla en azından bunu şu sırada yapmayacaklarını, o çapta yapmayacaklarını düşünebilir piyasa. Fakat öbür yandan işte şimdilerde yapılan açıklamalar, yani pandeminin bütün bir süresi boyunca verilmemiş desteklerin, pandemi zaten aşağı yukarı bitmesi ümit edilirken o sırada yine kredi yöntemiyle verilmesi olabilecek en yanlış zamanlama ve en yanlış yöntem.
Hı hı.
Ama Ben yani esnafa veya genel olarak halka verilen destekleri eleştirmem. Zamanlaması yanlıştır, miktarı ve yöntemi yanlıştır ama yine de fena değil. Ama seçime kadar, 2023 Haziran'ına kadar bunu arttıra arttıra yapmayı düşünüyorlarsa seçimi daha görmeden şiddetli bir krizle karşılaşırız tabii. Umarım onu yapmazlar.
Cüneyt Bey, isterseniz bugünlük noktayı koyalım.
Tamam.
TL'deki değer kaybını, bunun yapısal sebeplerini konuşmuş olalım. Çok teşekkür ederim. Değerli görüşlerinizi aktardınız.
Ben teşekkür ederim.
Önümüzdeki hafta tekrar görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.
Değerli izleyiciler, bugünlük yayınımızın sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkür ederiz.